Mutlu günler sevgili izleyiciler. Yayınımıza hoş geldiniz. Evet, bugün biraz geç yapıyoruz yayınımızı. Dün de söylemiştik. Bugün Merkez Bankası'nın Para Politikası Kurulu politika faizini belirledi. Beklentiler dahilinde arttı. %40 olan politika faizi 250 baz puan artışla 42,5'a yükseldi. Peki bundan sonra ne olacak? Politika metnine bakacağız. Yurt dışından aslında tahminler ve uyarılar var. Hepsini konuşacağız. Bayram Bey de karşımızda, başlayalım. Merhaba Bayram Bey.
Merhaba Ebru Hanım.
Evet, ne diyeceksiniz? Aslında beklenilenler dahilindeydi. 250 baz puan konuşuluyordu. 250 baz puan da yapıldı.
Evet.
Öncelikle bunu söylemiş olalım. Ondan sonra isterseniz metne de geçelim. İkisini beraber yorumlarsınız. Siz her zaman dersiniz çünkü aslında metin verilen karardan daha da önemli. Çünkü bundan sonra geleceği de açıklıyor diye.
Evet.
Şöyle diyor kurulun metninde, dezenflasyonun tesisi için gerekli parasal sıkılık düzeyine önemli ölçüde yaklaşıldığını değerlendirerek parasal sıkılaşma hızını yavaşlatmıştır. Kurul parasal sıkılaştırma adımlarını en kısa zamanda tamamlamayı öngörmektedir. Fiyat istikrarının kalıcı tesisi için gerekli parasal sıkılığınsa gerektiği müddetçe sürdürüleceği değerlendirilmiştir diyor. Hem 250 baz puan için ne dersiniz hem de bu metin bize neyi anlatıyor?
Şimdi 250 baz puan beklediğimiz bir şey. Yeterli bir değil. Daha yapılması gereken, ilerlemesi gereken çok yol var.
Evet.
Burada İngiltere Merkez Bankası, Avrupa Birliği Merkez Bankası'nın attığı adımlara baktığımız zaman bizimkilerin çok daha yüksek adımlar atmaları gerekiyor ama bundan imtinayla kaçınılıyor. Şu düşünülüyor. Birçok firma batabilir, birçok firma işte tepe taklak olabilir. Bakın burada kredi politikanızı siz doğru uygularsanız kimse batmaz. Ama siz kendiniz kredi politikanızı doğru uygulamaktan, uygulayabilmekten emin değilsiniz. İmtina ediyorsunuz. Burada bir korkunuz var. İşte zaten sıkıntı da burada başlıyor, Türkiye'nin sıkıntısı. Peki biz 3-4 senedir ne diyoruz? Diyor ki aman ha, faizleri artırın, kendinize zaman kazanın, ekonomik reformları yapın diyoruz.
Evet.
Peki niye geç kaldınız? Herkes faiz artırının sonuna geldi. 2-2,5 senedir. Bugün bir daha inceleyelim kim nerede başlamış diye, nereye gelmiş diye. Bakın Amerika Federal Merkez Bankası piyasadan 2 trilyon dolar civarında para çekmiş. 9 trilyondan 6.89'a 6.85'e indirmiş. 6 trilyon 850 milyar, 6 trilyon 850 milyar dolara indirmiş. Sen hala yerinde sayıyorsun. Daha yeni başlıyorsun. Ve diyorsun ki ben sonuna geldim. Hayır efendim, gelmedin sonuna. Çünkü senin enflasyonun %120'nin üzerinde.
Sen 42,5 faizden %20 üzerindeki enflasyonu nasıl aşağı çekeceksin? Senin buluşacağın nokta faizin çıkacağı 80-85 lira çıkarırsan kafa kafaya buluşur. Eğer hem İngiltere Merkez Bankası'nın hem Amerikan Federal Merkez Bankası'nın hem de Avrupa Birliği'nin yaptıklarına bakıp da bu faizlerle nerede örtüşkene bakarsa skala buna doğru gidiyor. 80-85'lerde senin buluşman lazım. Sen diyorsun ki ya ben sonuna yaklaştım. Yani bu ne demek? Bir 2,5 veya 5 puan da artırır, ondan sonra dururum. Onu da ne zaman artıracağını da söylemiyor. Gelecek ay Ocak'ta muhtemelen 1-2,5 daha artıracak. Ondan sonra ta Nisan sonuna kadar ara verecek. Ya daha doğrusu Mart sonuna kadar ara verecek. Yani seçime kadar ara verecek işte. İşte Türkiye'yi ikiye ayırman lazım. Geleceğe yönelik beklentileri. Bir seçim öncesi ne olur?
Evet.
Seçim sonrası neler olur? Seçim öncesi enflasyon yürür gider. Ancak bir kere daha faiz artımı 2,5 puan olur. Faiz 45'e çıkar. Hiçbir işe yaramaz. İşte o kayıp 2,5-3 ay Türkiye'nin müthiş aleyhine olur. O enflasyonu 2,5 lira falan enflasyonu tekrar yukarılara doğru taşır. TÜİ'ye göre %85, bize göre de %130'lara doğru götürür. Alınan kararların etkisi azalır. Şimdi sıkıntı burada zaten. Hadi bakın şurada bir cümleleri var. Ki ben ilk cümlesine ilk koyduğu virgüle kadar inanmıyorum. Yurt içi talebin mevcut seviyesi. Bir kere yurt içi talep enflasyonun sebebi değil. İşte bir kere herkes kafasına koyacak. Adam 11.500 lira maaş alacak, enflasyonun sebep olacak. Dalga mı geçiyorsunuz ya? Bir %50'si insanların bunda geçiniyor. Yurt içi talebin mevcut seviyesi, hizmet fiyatlarındaki katılık. Hizmet fiyatı ne ya? Ondan sonra jeopolitik riskler. Jeopolitik riskler tamam. Ama burada şunu söylemiyor. Bizim kamudan gelen, siyasete güvensizlikten gelen riskleri saymıyor. Siyasetin yaptığı bu hunharca harcamaları saymıyor. Mesela dün bir ihale yaptılar. 43 milyar TL. Ya senin buna ihtiyacın var kardeşim. Niye yaptın sen bunu? 43 milyar TL ya. 1,5 milyar dolar nereden ödeyeceksin? Bu enflasyon ortamda. İşte parasal sıkılaşma diyoruz. Diyoruz ki faizi artırıyoruz. Bir taraftan piyasadan para çekiyoruz. Çekmiyorsun abi. Parasal genişlemeye bak. Para sürekli genişliyor. Para tabanı sürekli genişliyor. Nasıl olacak şimdi o zaman? Para tabanı genişlerse sen şey yapamazsın ki.
Evet.
Yani enflasyonu aşağı çekemezsin ki. O zaman sen dönüp ya arkana bakıp ben devlet olarak ne yapıyorum? Ben kamuyu yöneten olarak, devlet yönetenler olarak biz ne yapıyoruz? Bakman lazım. Öyle sen 11.500 lira maaş alarak enflasyon yüklüyor dersen sen zaten doğru yolda gitmiyorsun. Kusura bakma. Enflasyonun sebebi 11.500 lira maaş alan insanlar değil.
Evet.
Kusura bakmayın yani.
Evet, kesinlikle çok haklısınız. Peki, her zaman politika faizi kararı verildikten sonra tüketici kredileri ve kredi kartlarının faizleri de değişiyordu ama galiba bu sefer bir değişiklik yapmıyorlar, değil mi?
Bu sefer de değişiklik yapmıyorlar. Yaparlarsa kredi kartı ödemez zaten. Batak yazar bankalar. Sen bunun üzerine gittiğin zaman batak yazar ki nitekim Ocak'tan sonra yazmaya da başlayacaklar. İnşallah işte Ocak'ta verecek zam kararı, Şubat'ta insanlar ilk zamlı maaşlanacak. Belki orada biraz rahatlatır. Ama şu an kredi kartlarına baktığımız zaman %80'e yakın harcamanın gıda harcamaları olduğunu görüyorsunuz. O zaman bunu bir düşünmeniz lazım. Ya gerçekten enflasyonun sebebi burası mı diye düşünmeniz lazım. Akıl ve izan var.
Evet.
Düşünmeniz lazım. Değil. O zaman sen bunların faizini artsan ödeyemiyorum. Alacak kredi kartı olsun ödemiyorum. Ya ne varsa alacak. Hiçbir şey alamayacaksın. Hiçbir şey alamayacaksın. İşte bütün bu politikalar seçimden sonra kalacak. Seçime kadar insanları rahat götürmeye çalışacaklar. Olabildiğince hissettirmemeye, hissedecekler insanlar ama az hissedecekler. Ama seçimden sonra öyle bir fırtına gelecek ki çok kişi darmadağın olacak.
Evet.
Aslında seçimden sonra bakın.
Evet, peki içeride böyle Deutsche Bank Orta Doğu ve Doğu Avrupa Araştırma Direktörü de Türkiye için şöyle bir açıklama yapıyor. Merkez Bankası'nın seneye 4. çeyreğin başı itibariyle faiz indirimlerine başlayabileceğini öngördüklerini söylüyor. Yani 4. çeyrek dediği.
Bence yapabilirler. Akla hizana uygun olmaz ama yapabilirler. Bakın şimdi Fed'in de Amerikan Federal Merkez Bankası Mart'ta başlar diyorlar.
Hı hı.
Mart'ta başlarsa enflasyon tekrar körüklenir. Şimdi nitekim Amerika'dan da bizim dediğimiz gibi söylemler gelmeye başladı. İşte bunun bir yolu var. Sen daha enflasyonu 2'ye, 2.2'lere, 2.1'lere daha çekemedin abi. Daha dur. Sen bunu yaparsan tekrar para musluğunu açarsan darmadağın olursun. Amerika son 20 senede 4 kez parasal genişlemeye gitmiş. 4'ünde de enflasyonu patlamış ve bunun bedelini ağır ödemiş. Türkiye'de bunu takip etmiş. Baktığımız zaman, cycle'lara baktığımız zaman, enflasyon ve parasal tabanlı genişlemelerine baktığımız zaman bunu görüyorsun. Sen niye onun peşine takıldın? Amerika niye bunu yaptı? Amerika bunu yaptığı için bedelini ödedi. Şimdi yaparsa yine öder. Türkiye de öder. Türkiye'de öder. Parasal tabanı biraz daha genişlerse yine ödersin. Enflasyon yine patlayacak. Hiç engellemeyeceksin bu sefer. Anlatabiliyor muyum? Bari bir kere sıkı dur, kararlı dur, insin. Onun için yaparlar mı? Politik olarak yaparlar. Çünkü siyaset mantığıyla ekonominin rakamları örtüşmüyor. <laughs> Sıkıntı burada.
Evet.
Hani siyasetçi için hiçbir zaman 2 artı 2 4 etmiyor. Sıkıntı burada. <laughs> Anlatabiliyor muyum?
Doğru, haklısınız.
Matematik mantığı kabul etmiyorlar.
Peki dördüncü çeyrekten sonra, yani dördüncü çeyreğin başı itibariyle faiz indirimi diyorlar ama peki o süreye kadar işte az önce de konuştuk, bir 250 baz puan işte önümüzdeki ay yapılabilir. Peki o zamana kadar, yani dördüncü çeyreğin başına kadar hep böyle pas geçerek mi devam edilecektir?
Şimdi Ocak'ta
Ya da başka bir yükseliş de olur mu?
bir tane daha 250 baz puan yaparlar. Ondan sonra yapamazlar. Ne zamana kadar yapamazlar? Nisan'daki para piyasaları kurulu toplantısına kadar yapamazlar. Oradan itibaren belki 500, belki 750 baz puan yapacaklar. Para satışlarını arttırmak için piyasadan daha fazla para çekecekler. Şimdi dövizde mevcut sistem öyle kötü ki, yani öyle bir sarmal var ki, Türkçesi döviz sarmalı diyorum ben buna. Merkez Bankası şimdi Türkiye döviz üretemiyor. Mevcut dövizin el değiştirmesi lazım. Mevcut dövizi Merkez Bankası zorunluluklar koyuyor. Bunu satın alacak, satacak zaman satarken ne yapıyor? TL basıyor piyasaya. Peki piyasaya TL bastığın <laughs> zaman ne oluyor? 1 dolar alıyorsun, 30 TL basıyorsun. O zaman bunun enflasyon etkisi başlıyor. Anlatabiliyor muyum? Şimdi o kadar kötü ki. Öyle bir sarmal içindesin. Ekonomi döviz üretse senin buna ihtiyacın kalmayacak. Şu an piyasada yaklaşık 1.2 trilyon TL para, fazla para var. Emmesi lazım Merkez Bankası, daha emmemedi.
Evet.
Artık niye bunun karşılığında adamın dövizini alıyorsun, bankanın dövizini alıyorsun. Bunun karşılığında ucuz fonlama yapıyorsun. Çok ciddi ucuz fonlama yapıyorsun. Merkez Bankası bir taraftan zorunlu karşılık oranından artıyor. Mesela doların faizi dışarıda kaç şu an? İşte Libor ya da Sibor artı Amerikan faizi 3.20 falan. Tamam, yani 8. Ama senin zorunlu karşıya paranın, milletin parasının, bankaya gidiyorsun, mevduat yapıyorsun, bunun %30'unu götürüyor banka, Merkez Bankası zorunlu veriyor. Onun karşılığı maksimum %5 alıyor. Dışarıdan %8 alırken, 8,5 alırken burada %5 veriyorsun. Onun karşısında para veriyorsun. Adam orada zarar ettiriyorsun zaten bankaları. Anlatabiliyor muyum? Yani öyle bir sarmal ki Merkez Bankası yeni ekonomi yeni dolar üretmediği için mevcut dolar karşısında sürekli para basmak zorunda kalıyor. Toplayabilmek için. O zaman da bu da enflasyonu körüklüyor. Bu da teknik bir olay. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla enflasyon kısa vadede düşmesi çok mümkün değil. Yani fakirlik artarak devam edecek. Şu günden hazırlayalım. Önümüzdeki yazın Haziran, Temmuz'da vergilerden dolayı gelen artışlar nedeniyle enflasyon, aylık enflasyon 8.8, 9.8 gibi rakamlar çıktı. Bunlar şimdi bu sene o artışlar olmayacağı için o rakamların yerine gerçek enflasyon rakamları gelecek. Aylık %3,5, 4, 4,5 rakamları gelecek. Şimdi burada enflasyon düşüyormuş gibi görünecek. Aslında enflasyon düşmemiş olacak.
Hani baz etkisiyle dediğimiz olay burada.
Evet.
O enflasyon düşüş anlamına gelmiyor.
Evet, çok net anladım. Evet, peki. Çok teşekkür ediyorum.
Nedir?
Yarın görüşmek dileğiyle diyorum herkese o zaman.
Yarın görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.